Yeni bir analiz videomdan herkese merhaba arkadaşlar. Yargı dizisinin analiz videoma hoş geldiniz. Yargı dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Hepsi ve daha fazlası sizler için analiz videomuzda. Analiz videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde heyecan giderek artmaya devam ediyor. Ceylin'in tutuklanması, Yekta'nın sona gelmesi ve Serdar'ın şok ölümü ile ilgili detayların cevabı analiz videomuzda. Ceylin her zamanki gibi büyük bir oyunun içine girmiş bulunmakta. Ceylin Engin'in ölümünün peşine düşecek. Yekta'nın isteği üzerine Serdar'ın öldürülmesi yüzünden Ceylin tekrar hapse girecek. Cüneyt'in Yekta'yı ele vermesi Yekta'nın sonu olacaktır. Yekta çıkmaz bir sokağa girdiğini anlayınca kendi hayatına son vermek zorunda kalacak. Ilgaz her zamanki gibi Ceylin'i kurtarmakla meşgul olacak. Evet arkadaşlar, analiz videomuzun sonuna geldik. Sizce Yargı dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dizi hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Yargı dizisini sevenler videomuzu beğenmeyi ve diziyi Kanal D'den izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.